Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte Cities Skylines'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar şöyle ufaktan bir şehir turumuzu yapalım. Şuradaki kalpli adamıza şöyle ufaktan bir giriş yapmıştık arkadaşlar. Şöyle güzel bir Palace otelimizi yapmıştık. Güzel ağaçlandırmamızı yapmıştık. Ondan sonra şu adayı şu şekilde şuralara tenis kortumuzu, ıvırımızı, parklarımızı yerleşmiştik. Ondan sonra şuraya direktmen bir elektrik santrali kurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası da yavaş yavaş arkadaşlar suyla dolmaya başlamış. Hatta şöyle baktığımız zaman 16 kilowatt elektrik üretimi var. Bu gittikçe düşüyor. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Hani ya neden düştüğünü anlamadım bir türlü. Yavaş yavaş elektrik büyük ihtimalle şey yapacak. Ondan sonra şuraya ufak bir düzenleme getirdim arkadaşlar. Şu anda ufak bir düzenleme yaptım ama arkadaşlar kardan ötürü şuralar yüksek kalmış. Bugün sizinle birlikte buranın düzenlemesini yapacağız. Buranın düzenlemesini yapıp ondan sonra kendimize güzelce şuraya yeni bir yerleşik hayatı adımlarını atacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben şu anın düzenlemelerini bir yapayım. Tamamdır arkadaşlar, şöyle düzenlememizi yaptık. Şimdi şuraya yerleşik bir hayata geçeceğiz. Geçmeden önce tabii ki kendimize bir şeyimizi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şehrimize girişimizi, giriş çıkışlarımızı yapabilmemiz için. Onun için ben şurada bir eski videolardan ya da YouTube'da gördüğüm kadarıyla bir tane şey buldum arkadaşlar. Yol buldum. Onu sizlerle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Hemen o fotoğrafı açıyorum ve yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Siz buraları tekrardan bir hızlandırılmış şekilde Evet arkadaşlar, sonunda şurayı bitirebildim çok şükür. Şimdi bize en büyük yoldan şöyle ikisinin birleşiminden şuraya kadar bir yolumuzu çekelim arkadaşlar. Henüz daha şeyi yapamadık yani arkadaşlar. Şehir planlamasını bir türlü yapamadık. Şu Uğraştığımız kadar şehir planlamasına uğraşsaydık daha kolaydı. Ama şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Buradan gelip buradan şehre girebiliyorlar. Şurada bir hatamız var. Şurada düz gitmektense arkadaşlar, çünkü büyük ihtimalle şuraları çift şeritli yollara düşürsek aynen. Ama şurada sıkıntımız oluşuyor. Çünkü bu arada tek şeritli yapacağım diyeceğim ama olmuyor bir türlü. Bu şekilde. Yani orası olsa da olur, olmasa da olur. Onda bir problemimiz yok arkadaşlar. Şimdi ufaktan şöyle şehrimizin yollarını tasarlayalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şuralara yeni yapacağımız yerleri hazırlayalım. Şuraları şimdilik şöyle bölelim arkadaşlar. Burada şöyle bir tasarım uygulayacağım arkadaşlar. Tam bir kare tasarım uygulayacağım. Biraz şöyle getirelim. Hemen şuraya bir büyük bir göbek attık mı tamamdır. Şuraları park alanları yapacağım arkadaşlar. Şuradan mesela şuradan şekil yolları çıkartalım. Ya, mesela şuralarda ufaklı yollar kullanabilirim arkadaşlar.
Şu şekil mesela şuraya bağlayabilirim arkadaşlar. Şuralara büyük park alanları gibi bir şey yapabiliriz. Şimdilik şehir planımız bu şekilde olsun arkadaşlar. Buranın elektriğini şuradan alacağım. Otomatikman zaten bağlantısını yapacağız. Böyle buradan bağlantısını yapalım. Suda da sıkıntımız var. Suyu da şuradan alıp buraya bağlayalım. Şimdi hastanede, tıbbi klinikte bir sıkıntımız var. Tıbbi kliniği tam şu köşeye koyabiliriz. Her tarafa yetiyor. Bir büyük bir hastaneyi şuraya yerleştirelim. Atığımız zaten yeter buraya. Bir tane şöyle bir ilkokulu koyduğum zaman hayli hayli yetiyor bize. Bir tane şu köşeye sığarsa tam şuraya lise tam oturdu arkadaşlar. Yangın şöyle arkadaşlar, bir de tane yangın gözetleme kulesi koysam bize yeterli. Elektrik ihtiyacı varmış. Çekelim hemen, sıkıntı yok. Bir tane tam şu köşeye polis karakolunu koyduğumuz zaman tamamdır. Bizim şeylerimiz tamam. Şimdi bizden istenen ne var arkadaşlar? Orta yoğunluklu. Yani şunlardan istiyorlar. Şu ikisinden. Burayı yüksek katlı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.